Merhaba, bugün Amerika'dan gelen rizomlarımızı dikeceğiz. Şerbetçiotu dikimi yapmak istiyoruz. Bunun için direklerimizi hazırlıyoruz ve çukurlarımızı kazıyoruz. dört buçuk metrelik direkler kullanacağız. Yapacağımız sistem iki tane dört buçuk metrelik direk arasına bir paslanmaz çelik tel girilecek ve oradan aşağıya jüt ipler inecek. Şerbetçiotu kökleri o jüt iplere sarılarak yukarı doğru uzayacak. Bunun için kazıklar için delik açmaya başladık. Önce delikleri kazmayla açmayı denedik ama beceremedik. O yüzden şu aleti kullanacağız. Bu çukur kazmaya yarayan bir metrelik bir alet. Ee, yarım metrede ek parçası var. bir buçuk metrelik çukur kazabiliyoruz. Direklerimiz dediğim gibi dört buçuk metre, birazdan göstereceğim. Bunun bir metresi toprak altında kalacak. Çünkü e, yaptığımız sistemde şerbetçi otları bir e, duvar gibi oluyor ve yelken gibi rüzgardan çok etkileniyorlar. Çok büyük bir ağırlık ve yük bineceği için üzerine çok sağlam bir yapı olması gerek. Şimdi buraya bir metre yirmi santimlik çukurlarımızı kazıyoruz. Biraz daha gireriz işte.
Bu kadar yeter. Ha?
Bu iyi oldu ya bu. Yani onu zaten
Yeter.
Oo, dibini bulduk vallahi.
Üstteki çelik telin içinden serbestçe geçebilmesi için halkayı bu pime kaynattık ve şimdi bunu boruların ucuna takıyoruz. Üst taşıyıcı halat için beş milimlik üstü plastik korumalı galvaniz çelik, galvaniz kaplamalı çelik tel kullanacağız. Bunlar için e, gergi kullanacağız. Gergiye takmak için de şu şekilde bir bağlantı var. Bunun ismini bilmiyorum ama çok kolay ve sağlam halka yapmayı sağlıyor. Bunlardan kullanacağız.
Halka öne doğru olsun. Tarlaya doğru olsun.
Yumuşak bir yere at bari de.
Bütün bir gün uğraşıp zorlu bir çalışma yaptıktan sonra şu anda rizomlarımızı ekmeye başlıyoruz. İlk başta kasketle. Aldığımız bilgiye göre bu verilen filiz midir artık nedir, sürgünlerin yukarı doğru bakması gerekiyor. O şekilde dikeceğiz. Sene bir dahaki yıllarda buradan uzayacak olan köklerden biz de ayrı ayrı çelikler çıkaracağız. Gördüğünüz gibi üzerine bir sürü patlamış şey var. Dur. Oha. Yine kaya, yine kaya. Üzerinde gördüğünüz beyaz şeyler küf gibi gözüküyor. Fakat bunu araştırdık. Bunların olmasında bir sorun yok. Hatta olması gayet normal ve sağlıklı olduğunu gösteriyor kökün. Chinook.
Şu otu atsana.
Ne bu?
Centennial.
Bu ayı gibi bir şeymiş yani.
Şimdi jüt ipleri geriyoruz. Gördüğünüz gibi her rizomun dibinden V şeklinde yukarı doğru taşıyıcı halatlar oluşuyor.